Efendimizin bir hadisi var. Allah buyurur ki, hadis kutsi derler buna. Manası Allah'tan, sözü peygamberimizin diliyle söylenmiş. Hadisi kutsi. Kulumun ak sakallı, imanda sakalını ağartmış, saçını ağartmış bir kulum bana kavuşunca ben ak sakallı, ak saçlı kulum, imanda ak sakalını, saçını ağartmış kuluma azap etmekten haya ederim der, buyurur Allah. Sakal çok önemli, görüyorsunuz. Müslümanken sakalını ağarttığı için yakayı kurtarabileceksin bu hadise göre. Bu bir ayet değil. Yani kesin ayet olsa kesin olur. Sahih hadistir ama hadisler tabii zan ifade eder. İtikat açısından böyle kademeleri var bunların. Nas derler bunlara. Ama hadistir, peygamberin sözüdür. Sakal o kadar önemli. İmanda sakalın saçını artmışsan bu yüzden cennete gidebilirsin. Haya ederim diyor ben böyle aksakallı az saçlı kuluma. Sakal buradan önemli. Mazereti olmayanlar çıkarınıza sakallı ölü verirsiniz. Bakın işte bak müjde var. Sakal böyle illa şey değil ama böyle de çok güzel bir şey var. Tabii illa şart diyenler de var. İlla şart diyenler de var. Mesela Fatih'in hocası Molla Hüsrev sakalsızları Yahudilerle kıyas ediyor. <laughs> Onlara benzetiyor. Çok kızıyor. Hani bir fikir olarak söyledim. Böyle farz diyenler de var. Şimdi dedim ya, bu hadisler bir namazların sünnetleri var. Teheccüd namazı var. Peygamberimizin hiç bırakmadığı böyle namazlara, farzın dışındaki namazlara sünen-i revatip deniyor. Kaza borcu olan bunları da kılabilir. Böyle sünen revatip olmayan nafile namazları kaza borcu olan kılamaz. Hanefi'ye göre konuşuyorum. Bütün konuştuklarım Hanefi mezhebi ölçülerine göre. Sünen revatibi kaza borcu olan terk edemez. Peygamberimiz hiç terk etmemiş. Şimdi bu sakal da onlardan birisi. Hiç peygamberimizin sakalını kazıttığı yok. Bak saçını kazıtmış dedim. Onun için bazı hocaları görürsünüz, ayna yaptırırlar. O kazıttı diye. Kazıttı diye. Bazı da bakıyorsunuz böyle uzatmış. Tamam, kınama sen. İkisinde bir dayanağı var. Peygamberimizin uzattığı da var, kazıttığı da var. Ama sakalı kazıdığına dair bir tane haber yok. Şimdi buradan diyorlar ki, peygamberin hiç terk etmediği şey farz olur.
Öyleyse diyorlar sakal farzdır. Hocalar buradan gidiyorlar. <laughs> Buradan. Bunun dayanaksız değil tabii. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> teravih namazını camide cemaatte kılmamış. Bir defa kılmış. Ertesi gün zaten evi camiye, Mescid-i Nebevi'ye duvar bitişip durur. Bir bakmış cami dolmuş. Gitmemiş. Üçüncü gün daha da dolmuş. Daha da gitmemiş. Teravih namazını camide, cemaatte kılmamış. Çünkü Peygamberimiz hep kılsaydı farz olacaktı teravih namazı. 20 rekat, 20 rekat zaten 5 vakti zaten zorlanıyor. Çağlar ötesini görüyor. 5 vakti kılmıyor, nazlanıyorlar diyor. Bir de 20 rekatı ümmetine acıdığı için farz olur diye İmam-ı Azam böyle yorum yapıyor. Tabi dayandığı sahabiler de var. Camide onun için kılmadı ama evde kıldı diyorlar. Bunu Ebu Bekir de biliyordu, Ömer de biliyordu. Hazreti Ömer demiş ki, imam tayin etmiş. Geç lan demiş. 20 rekat kıldıracaksın. İkişer ikişer. Kur'an'ı hatmedeceksin. Aynı bizim Anadolu'muzda kılındığı gibi gürül gürül Hazreti Ali gelmiş cami doluyor. Gürül gürül salavatlar getiriliyor. Evet. Nevvarallahu markada Ömer. Kema navvara mesacidena. Mescitlerimizi nurlandıran Ömer'in Allah kabrini nurlandırsın. Şunu güzelliğe bak. Teravih gürül gürül. Ne güzel oluyor değil mi?